Maşallah maşallah. Bu hafta çok hazır kuş var Akif abi.
Vallahi kardeş ne bileyim hani muhakkak vardır. Ben bunu yani sırf elli altmış metre gidiyor. Ee, güzel de deparı var. Fışkırması çok güzel.
Evet ben izledim.
Yani kendiniz de gördünüz o gün. Bir tane çatıya kondu.
Necati Kopal'la beraber izledik.
Bir kere çatıya kondu. Bir daha uçurmadım ben bunu. Çünkü benim orası müsait değil. Ee, onun için e, hata yaptığı için tek hatası çatıya kondu. Ha bir de ha, üç saat ama iki buçuk üç saat uçtu.
Düz arazide uçuran adam
Ondan sonra çatıya kondu. Ondan sonra dedim hani bu bunu kaybetmek istemedim. Bir de bizim orasını biliyorsun. Her an devamlı orada bulunamıyoruz. Birisi gelip geçerken yakalar.
kupa kupa geziyoruz abi, maşallahımız var.
Tamam, onun için de yani ben bunu satacağımdan falan değil. Hani dedim böyle bir dernekte şey olsun. Onun için tabii tabii ya.
Hal olsun diye, iyi kuş çıksın diye.
Yani gerçekten güzel kuş. Alan güle güle beslesin. Eğer yeri de açıksa, e, uçurabilirse inan memnun kalacağını tahmin ediyorum.
Erkek.
En kısası otuz kırk metre, elli metre gidiyor. Gitti. En son on sefer yaptı. Ondan sonra gitti öbür çatıya düşünce dedim tamam bu iş burada bitti. Ondan sonra akşam tekrar geldi. Bir anda.
Arkadaşlar Akif abi yıllardır kupalara kuş puanlamış. Yıllardır Aydın abimle beraber gezmiş. Ee, kuşu bilen, ciğerini bilen, kuşu tanıyan, e, yıllardır emek veren çok değerli bir abimiz. Şimdi gerçekten kuş bir şeyler yapmasa abi sabahtan beri kupadayız ha.
Çünkü gerçekten benim vaktim de olmuyor. Bak kupaya gidiyoruz bilmem ne. Ha, bir de ayrıyeten şöyle.
Ha şimdi geldik.
Yan yana kuş besliyoruz ya arkadaşlarla. Benim on buçuktan bire kadar vaktim var. Bunu bir atıyorum üç saat uçuyor. Anladın mı? E nasıl uçuracağım? Öbürlerine fıza gelmiyor. Onun için bu kendini ispatladı dedim. Kardeşleri var.
Eke yavru yumurta da görmüş herhalde.
Yok abi görmedi görmedi. Şimdi yalan söylemem yok.
Ha görmemiş mi?
Daha yavru bu kuş.
Ka- kaç yaşında?
En fazla olacağı altı aylık yedi aylık yavru.
altı yedi aylık yavru ha, çok iyi, daha iyiymiş.
Ha, yani ben şimdi yalan olsun tabii.
altı yedi aylık arkadaşlar bak değerlendirir ha, gerçekten çok iyi kuş. Burada da binalar var. Yoksa ben bunu vermezdim. Burada uçurdum da burada da binalar var.
Yani yere müsait olan bir arkadaş varsa alsın uçursun.
Yeri müsait, bina olmayan bir yere olursa gerçekten bu kuş iş yapar. Ben gördüm, metraj falan fişeği çok güzel. Yani gerçekten değerlendirilebilir. Akif abinin gerçekten zamanı yok. İmkanı da yok uçurmak için. Yani böyle hem çok uçan kuşa yok. Ha ilerleyen zamanda saatini neyini oturtturur, kendini neyini yapar, yerini yapar.
Evet.
Ee, tam istediği gibi on on beş seferde yapar. Metrajlar da çok iyi, fişeği de çok iyi. Biz Necati Kopal'la beraber izledik.
Benim için en önemlisi yani konma, konmadan sonra ilk gelen şey yerine inecek kuş. Bu şimdi bir kere hata yaptı ama çok uçmasından da olabilir. Ben ikinci bir riski göze alamadım. Onun için Ee, şey.
Konma dedin ya abi. Konması nasıl yere?
Konma der ki abi vura vura beş altı takla yedi taklayla iniyor ya.
Tabii. Ha, yani altı çok sağlam.
Vallahi bak yani öyle yok öyle.
Zırh gibi.
Tabii öyle gelip de ha konmadı ileride konarmış gelip de bana bir şey dedi ben ona bir şey diyemem. Çünkü kardeşi de konmadı kendisi de yani babası anası mümkün değil. Ama kuş bu bir şey diyemem. Öyle.
Ben zaten bak bu da ne diyor?
Evet.
Kuşun kardeşi garantisi olmaz. Kardeş kardeşi tutmaz diyor.
Ama yani diyorum kendisi şu an inan bak en kötü indiği iki taklayla indi.
Sıkıntı yok ama. En kötü indi.
En kötü indiği tabii. Bazen askıda oluyor yedi sekiz takla sekiz yedi takla. Ha diyeceksin ki niye satıyorsun? Diyorum ki ben bunu uçuramam bir daha. E bunun kardeşleri de var.
Çatıya koy.
Onun için değerlendirilsin dedim ben.
Aynen öyle. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Rica ederim kardeş. Hadi.
Alanda iyi kuş alır.
Alana da hayırlı uğurlu olsun.
Gerçekten görselliğini iyi, çok güzel. Tam bir oyun kuşu fiziği var. Harika. Ben zaten gördüm. Necati Kobar'la beraber bunu izledik. Bir zamanımız yoktu. Akif abi bıraktı. Biraz bakalım dedik. Bir üç dört seferini gördük. Gerçekten çok iyiydi. Çok iyi bir fişek tutuyor. kırk, elli, altmış iyi gidiyor. Alan arkadaşlar, gerçekten değerlendirmek isteyen arkadaşlar, açık yerde uçurup da böyle kupaya neye yazılan arkadaşlar varsa bunu alıp değerlendirebilir. Vallahi ben de değerlendiririm ama benim yerimde binalar arasında hata yapabilir. Onun için düz bir arazide uçuran arkadaşlar alsın, değerlendirsin. Kuşta bak erkek bir kuş. Erkek kuşta da uzun metrajlı kuşlar tercihimdir. Benim ee, damızlık olarak da aşı kuşu olarak da alabilirler. Gerçekten çok güzel. Yarın akşam bunu mezata çıkartacağım. Alan arkadaşından güle güle beslesin, hayrını görsün. Gerçekten çok güzel kuş. Gözü, kakası, mavgası. Biraz da benim kuşlara benziyor. Karayellere. Bak gözümüzü çok iyi abi. Çok iyi. Bunlar göz. Harika. Gerçekten güzel kuş. Akif abi kuşu bilir. Yıllardır kupalarda heyetlik yapıyor, hakemlik yapıyor. <clears throat> Şeye konmasaydı, çatıya konmasaydı getirmezdi, uçuruyordu da yine de. Alan arkadaşımdan güle güle beslesin, hayrını görsün. Bu cumartesi günü mezatımıza çıkacak. Bu hafta çok e, şey var, hazır kuşlar var arkadaşlar. Gökler var falan var, derece yapmış gökler var. Hazır kuşlar var. Gerçekten çok güzel kuşlar var. Bu mezatı kaçırmayın. Bu cumartesiyi kaçırmayın. Allah'ın izniyle. Kalın sağlıcakla. Cumartesi günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.